İşte tabii şey hani mimar arkadaşlar buraya
Değerli basın mensupları ve sanatsever misafirlerimiz. Odunpazarı Belediyesi Çağdaş Sanatlar Galerisi olarak 36. sergimizi ve yeni sezonun ilk etkinliğini sizlerle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Hepinize çok teşekkür ediyorum sergime gelip katıldığınız için. Kutluyorum sizi sergiye geldiğiniz için. Ben herhangi bir sanatçıyım aslında. Önemli biri değilim. Ben sadece tanık olmaya çalışıyorum. Yaşanmış olana, bize yaşatılanlara ve bugüne kadar bu coğrafyada yaşadıklarıma tanık olmaya çalışıyorum. Bu sergi de böyle bir sergi. İşte Gazze. Şiddetin ayak izi yeryüzünde. Utanmayı yitirmiş, alkış tutan ihanet. İşte Gazze. Ölüm giydirilmiş çocuklar, kaybedilmiş kollar, bacaklar, ölülere el sallayan bebekler, kaybedilmiş insanlık, kefenlenmiş bir ulus. İşte Gazze. Zaman yok, zaman krizde. Gün yok, gece yok. Uyku yok, uyanıklık yok. İşte Gazze. Hayat tıkılmış bedenlere. Ses yok, ceza yok, acıma yok. İnsan yok. İşte Gazze.
Dünyanın unuttuğu veya belki de insanlığın olmadığı yerde ayak izi aramak oldukça anlamlı ve oldukça düşündürücü. Sanatçımızın şiirinde de gördük. Ne yazık ki dünyanın gözü Gazze'yi gördü. Var cılız seslerle tepki koyanlar, bizim gibi farklı eylemsellik içinde olmaya çalışanlar ama çok üzülerek söylüyorum. Dünyanın bütün Müslümanları Filistin'e ve Gazze'ye gözünü kapamış, Amerika'ya teslim.
Belki bugün bu saatlerde Gazze ile ilgili bir pazarlık daha yapılıyor Amerika. Yazıktır. İnsanın utanması gerekir. Tüm dünya Müslümanlarının utanması gerekir. İspanya tepki koyuyor. İngiltere tepki koyuyor. Avrupa'nın birçok ülkesi tepki koyuyor. İsrail'le ilişkilerini askıya almaya çalışıyor. Pek çok devlet yeni bir eylem diye Filistin'i tanıyor. Ama ne yazık ki Türkiye İsrail'le ticaretini geliştiriyor, büyütüyor. Hiç kimse kimseyi kandırmaz. Şu anda Türkiye'nin Filistin politikası iflas etmiştir. İnşallah o arada bizimkilerin ayak izleri de görünür. Bunu sergilemeliyiz. Biz Filistin'de o yoksul insanların mahkum edildiği ızdırabı, dramı protesto ediyoruz. Yanlıştır. Dünyanın bütün devletleri, bütün halkları Filistin'in yanında olmalıdır. Filistin bu toprakların bu yüzyılın ya da bir kara lekesidir. Bunu aşmamız lazım, bunu aştırmamız lazım. Bütün Eskişehir'in gelip bu sergiyi izlemesini sağlamamız lazım. Özellikle de iktidara destek veren çok değerli, samimi Müslüman kardeşlerimizin burayı izlemesi lazım. Ben bir sanat konuşmasından çok bir siyaset konuşması yapmak zorunda kalmamalıyım. Ne yazık ki bu duyarsız ortamda hocam gibi duyarlı sanatçıların desteklenmesi lazım, öne çıkarılması lazım. Katılan herkese teşekkür ediyorum ama buradaki bir ay boyunca bütün Eskişehir'in bu izleri görmesinde yarar olduğunu düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Size teşekkür hediyesi cam atölyemizde.
Başkanım. Teşekkürler.
Onların içinden çok küçük miktarda kadrajlar aldım. 1 santimlik falan gibi kadraj.
Ne yazık.
Bilmiyoruz.
60 bin hikaye Filistin bitiyor, Filistin.
Bir ulus yok oldu, bilmiyoruz.
Filistin bitiyor, Filistin.
Sayıyı bilmiyoruz.
Evet. Bunlar Bunlar hepsi şimdi enkaz değil mi? Güzel ama dibi kötü. Hiç gittiniz mi Filistin'e?
Filistin'e armağan ettiğim bir resmim var. O resmi Maslahatgüzar'a armağan etmiştim. O zaman Maslahatgüzar vardı Ankara'da. Benim evime geldiler, ziyaret ettiler.